Bismillahirrahmanirrahim. Şehri şerif, şeriatı gara üzere Mahkeme-i Kübra meclis olundu. Davacı Yorgosoğlu Hristodulos. Şikayetinde sabiti kadem misin?
Kararlıyım Kadı Hazretleri.
Yaz evladım. Kayıt düş. Şeriata göre kendi yargılanmak ister. Davalı Muratoğlu Mehmet. İçeri alın. Oturma. Burada sultan değil, şeriat karşısında kulsun. Öte durun. Kudretinden beri ol. Davalısın. Diz kır, çök. Hristodulos. Şikayetin nedir? Zikreyle.
Kadı Hazretleri, senin suallerin nihayetinde mimarbaşı oldum. Devletin taşına sadakatle el verdim. Sultanın Ayasofya'dan daha azametli bir külliye istediği emri bana defalarca söylendi. Lakin toprak o ağırlığı taşımazdı.
Sen ne ettin?
İstişare ettim. Kimse bir yol bulamayınca sütunların boyunu üç arşın kısalttım.
Sonra sultan geldi. Öfkeyle dinlemedi beni. Elimi kesti. Davacıyım. Şikayetçiyim.
Dile gel Muratoğlu Mehmed. Sen ne dersin bu söylenenlere?
Ben ki Konstantiniyye'nin Fatihi Mehmed Han. Bu fethi abideleştirmekten başka muradım yoktu. Lakin bu kafir kast eyledi. İslam eserinin azametine gölge düşürüp devletime ihanet etti.
İzahatine fırsat vermemişsin ama. Dinlememiş, elini kesmişsin. Şer'i şerife göre zulmen el kesenin cezası nedir bilir misin?
Benim mülkümde beni mi yargılayacaksın?
Mülk Allah'ın, hüküm şeriatındır. Kanunu kadim kimseye makam sormaz. Veleküm fil kısası hayatün ya ulul elbab. Ey akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır. Kim ki haksız yere birine zulmederse aynı ceza ona tatbik olunur. Sıyır kolunu Muratoğlu Mehmed. Adalet vaktidir.
Madem ki adaletin hükmü budur, işte elim.